Evet, merhabalar. Yan profilden Range Rover havaları estiren JAECOO J yedi modeli de maalesef zamlanan ürünlerden bir tanesi. Eylül iki bin yirmi dörtte zamlı fiyat listesiyle karşımıza çıktı. Aynı Chery tarafında olduğu gibi burada da hem dört çarpı iki hem de dört çarpı dört modelinde tekil bir zam yapılmış durumda ama Chery'e göre biraz daha insaflı tutulmuş. Fiyatlara geçmeden önce Jaecoo'nun tasarımını siz nasıl buluyorsunuz? Özellikle yan profilden dediğim gibi Range Rover modellerini andıran bir tasarım karşımıza çıkıyor. Bu tasarım da göze hoş geliyor açıkçası. Fiyatlara baktığımızda solda eski, sağda yeni fiyatı görüyoruz. Hem dört çarpı iki hem de dört çarpı dört modelinde yetmiş beş bin liralık fiyat artışı var. Böylelikle dört çarpı iki versiyonu bir milyon dokuz yüz doksan beş bin liraya, dört çarpı dört versiyonu ise iki milyon yüz altmış beş bin liraya çıkmış durumda. Dediğim gibi iki modelde de yetmiş beş bin liralık fiyat artışı var. JAECOO yedi modeliyle ilgili sizlerin de fiyatlama ve model yorumlarınızı merak ediyorum açıkçası. Siz bu araca bu fiyatı öder miydiniz? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.